Okuyor musun sen?
Evet.
Hangi okulda okuyorsun?
Ee, şeyde e, sağlık şey, evet.
Meslek lisesinde mi? Dokuzuncu sınıfta mı okuyorsun?
Evet.
Çobanlık mı yapıyorsun?
Yok yani.
Babana yardım ediyorsun.
Hı hı. Yani hepsi bizim değil, köylünün.
Ben köylünün kaç tane var sizin?
Bizim de var. Ee, yedi tane mi?
Maşallah. Baban da mı orada?
Ee, babam da bir de erkek kardeşim.
Ba o, onlara da al lütfen. Hadi bakayım. Al. Bak kaç tane alıyorsun?
Tamam.
Dört, beş. Bence biraz daha al. Şunları da al.
Yeter.
Bence bunları da al. Hafta içi okula gidiyorsun. Hafta sonu da fırsat buldukça babana yardım edin.
Evet, babama yardım ediyorum. Hı hı.
Muhteşemsin. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok.
Gerçekten.
Yok.
Derslerin de iyi.
İyi.
Tamam. Umut gel bakalım. Nasılsın?
İyi.
Kaçıncı sınıftasın sen Umut?
Beşinci.
Maşallah. Şekerlerden de al Umut. Aha bunlardan ben de alayım.
Gel gel.
Bak benim çocukluğumun şekerleri bunlar. Umut şunlardan alsana.
Ufaklık koş koş.
Biz çocukken şunlardan yerdik Umut. Ah. Vallahi bence şunların O da mı senin oğlan?
Söylüyor bana da.
Onun ismi ne?
Misali.
Musa Ali.
Musa Ali şunları cebe doldur bakayım. Getir. Aha şöyle koy şuraya. Biz yokken yersin, tamam mı? Hadi. Allah'a emanet olun. Hadi dikkat edin kendinize.
De.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Çocukları okut ama, tamam mı? Sağ olun.
İnşallah hepsi de okuyor.
Okuyorlar değil mi? Aman ha.
Aha.
Bir sıkıntıları olursa haberim olsun, tamam mı?
İnşallah.
Hadi Allah'a emanet olun.